Babam uzak bir masaldan ekmek almaya gitti. Babam öldü, düşlerimi yanında götürdü. Gün bugünmüş burukluk duyulan, yıllar sonra bile hüzünlendiren. Babalar bir evde en öksüz, en kimsesizdir. Herkese kimse olurken, evin direği olurken kendisi direksizdir. Dayanacağı kimsesi pek yoktur. Çünkü o hep güçlü olmak zorundadır. Yardım bile isteyemez, utanır. Ağlarsa analar ağlar derler ya, anaların gözyaşlarını görebilirsiniz ama babaların gözyaşlarını asla. Bu onların ağlamadıklarını göstermez. Onlar sadece yürekten ağlar. Belki ağlamak ister ama yapamaz. Baba evin en yalnızıdır aslında. Ya saklanır, ya yalan söylenir ya da paylaşma gereği duyulmaz babayla. Belki çocuklarıyla yakınlaşmak ister ama malum kurallar, erkek olmak, baba olmak buna engel olur. Çünkü ona böyle öğretilmiştir. Ne sevdiğini gösterebilir ne de sevilmek istediğini. Siz hiçbir yeri acıyan çocuğun babası yanındayken bile babam dediğini duydunuz mu? Her zaman anam demez mi? Batan gemiyi en son terk eden babayken, uçan bir balonda düşme ihtimali ortaya çıkıp da fazla ağırlıkların atılması gerektiğinde aileden ilk atlayacak kişi babadır. Baba, en kutsal varlık olan annenin gölgesinde kalan gizli kahramandır. Baba, kalabalığın içinde de yalnızdır. Bu asil insanların değerini yaşarken bilmek gerekmektedir. Onlara dünyanın en değerli varlıkları olduklarını hissettirmek, onları mutlu etmek, bir çocuğun yaşı ne kadar büyümüş olsa da en önemli görevi olmalıdır. Henüz onları kaybetmeden. Oysa büyük çoğunluğumuz her zaman olduğu gibi babalarımızı hep erteleriz. Ta ki onları kaybedene kadar kıymetlerini ancak o zaman anlarız. Çünkü çocuklar babaları öldüklerinde büyürler. Hayatta olan tüm babaların babalar gününü kutluyor. Ebediyete intikal etmiş olanları ise rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Mekanları cennet olsun. Babalar günü kutlu olsun.